Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina nebiyyina nebiyyir rahme şefi'ina şefi'il usati Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi'l ahyar. Allahümme Rabbena innena amennâ faghfir lena zunubena ve qina azaben nar ve keffir anna seyyiatina ve tevaffana ma'al ebrar varhamna ve mevtana ve ente hayrul gâfirin ve rahimin. Allahümme ya mukallibel kulubi vel ebsar sebbit kulubena ala dinike ve ala taatik varzukna halalen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime velhamdülillahi rabbil alemin. Aziz müminler, Cenab-ı Hak beraber kıldığımız öğle namazımızı kabul eylesin. Kur'an-ı Kerim'in Maide Suresi 81 nolu ayet-i kerimesini kısaca hatırlatmak istiyorum. Allah şöyle buyurmakta. Eğer ki onlar Allah'a, peygamberine ve ona indirilene iman etmiş olsalardı, o inkarcıları dost edinmezlerdi. Fakat onların birçoğu yoldan çıkmış kimselerdir diyor. Kafirleri dost edinmek. Sen bahsediyor bu ayet-i kerime. Kafirleri dost edinmenin yoldan çıkmak olduğundan bahsediyor aziz müminler. Dost nedir? Dost demek, dostuyla beraber birlikte onun gibi, onunla aynı çizgide, aynı davranışlarda, aynı durumlarda bulunan kimse demektir. Bir örnekle hatırlayacak olursak, zihninizde kalsın diye bu örneği hatırlatıyorum. Çünkü insanlar çok ilgi gösteriyorlar biliyorsunuz. Spor denilince akla basketbol gelmiyor, futbol geliyor. Çünkü çok müşterisi var. Çok fazla müşterisi var. Dolup dolup taşıyor. Çok büyük paralar da harcanıyor. Bir futbol takımını tutan kişiyi düşün. O takımın taraftarı olarak gittiğinde, oraya giderken Kıyafet değiştiriyor. Eline bayrak, flama alıyor. Kaşkol takıyor. Ne demek istiyor? Diyor ki ben diyor seni destekliyorum diyor. Ben sendenim diyor, senin tarafındayım ben diyor. Sana olan sevgim, ilgim, alakam işte budur diyor. Hatta yetmiyor, tezahüratlar yapıyor. Sesi kısılıncaya kadar bağırıyor. Bunları hep biliyorsunuz. Bu neyi gösteriyor? Ben bu taraftanım, bu takımdanım, bu takımı destekliyorum diyor. Şimdi bir Müslüman kendisine ait olmayan kafirlerin, şirk ehlinin kutlamasına, cemiyetine, ortamına katılırsa o da aynı noktaya doğru çevriliyor. İşte ayet-i kerime bunu bildiriyor. Bu yoldan çıkmak demektir. Yapmayın böyle ey Müslümanlar. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde ey iman edenler sakın müminlerin dışında kafirleri dost edinmeyin diye birçok ayette bildirilmekte. Hiç duymadık. Duymadık. Duyan varsa söylesin. Bir Hristiyanın, bir Yahudinin Kurban Bayramı günü kurban kestiğini hiç duymadık. Ramazan-ı Şerif diye oruç tuttuğunu duymadık. Onlar bize ait olan bir kutlamaya, cemiyete katılmazken bugünkü Müslümanların o Yahudi ve Hristiyanlara ait işleri yapma, onlara benzeme aşkı da nedir arkadaşlar? Müslümanlar. Bundan kurtulmak lazım. Bu çok büyük bir sıkıntı. İşte diyor bu yoldan çıkmak demektir diyor. Bunu her sene söylüyoruz. Bakın yılbaşı geldiğinde her sene söylüyoruz bunu. Hocalarımız söylüyor bunu, anlatıyor ayetlerle, hadis-i şeriflerle. Fakat yine de azalmıyor. Ha, belki bilmiyorum vazgeçenler vardır ya, hani Kur'an diyor ki hel entüm müntehûn, vazgeçmez misiniz diyor. Yanlışlardan vazgeçmez misiniz? Müslüman, akıllı Müslüman bir yolda giderken yolun yanlış olduğunu fark ederse oradan vazgeçer. Der ki bu yol yanlıştır der. Ben bu yanlış yolda gitmek istemiyorum deyip vazgeçer. Hatta Ya Rabbi bu yola düştüğüm için de senden özür diliyorum Allah'ım. Ne olur benim hatamı bağışla diye Allah'tan da istiğfarda bulunur. Müslümanlar böyle olması gerekiyor. Devam etmemek gerekiyor yanlışlara. İşte bilmeyenlere, anlayamayanlara, farkında olmayanlara siz de durumu anlatın diye ben de sizinle bu ayet-i kerimeyi paylaştım. Allah'ım sadece bizim çizgimizde, Kur'an'ın ve sünnetin çizgisinde, peygamberin ve ashabının yolunda yürümeyi ve biraz orada biraz burada alacalı bulacalı değil, dosdoğru o yolda gidebilmeyi ümmeti Muhammed'e ve bizlere nasip eylesin. Amin. Lillahi Teala.